Evet. Adventure. Adventure mı? Adventure muydu? Galiba Adventure'du bunun adı. Hadi deneyelim. Nokta mı? Noktayı hareket et diyorum maga. O duvara dayadım noktayı. Maga be. Bu ne? Bu ne? Köprü mü? Kale mi la bu? Kaleye giriş falan mı yani? Anahtar var şurada. Ha. Oo. O ne? Ok. Ha, bırakıp alabiliyorum ha. Ok alayım, ok ne? Anahtar olmazsa olmuyor maga. Anahtara gelirsen buraya girebiliyorsun değil mi? Yok, gene giremiyorsun. Anahtarın değmesi lazımmış abicim. Ha, haritaya bak. Oku ne yapacağım? Bu ne? Bu ne oluyor? Hı? Ne oldu? Yılan gibi bir şey geldi, öldürdük mü ya? Oku buna sapladım herhalde oluyor. Bu nasıl oyun lan? Ya adam da hesap makinesi oyun geliştirmiş baba. E bu ne şimdi, anahtarı alıp kaçacak mıyım? Oo, ağzına midesine mi indik? Midesi. Maga. Tamam. Öldük mü yani? Çıkamıyoruz midesinden oluyor. Midesi oğlum, midesine yem olduk oğlum. Bu nasıl oyun lan? Bir de bunu Atari 2600 klasiklerinde falan ya, diye yazmışlar maga. Bu ne? Labirentlerde geziyorum orayı. Labirentlere düştük maga. Oo, burası köprüymüş. O zaman bunların hepsi su mu yani? Başka bir kale. Ya oğlum ben bunu sevmedim ya. Boku koyulmuş oğlum. Püh.